Anlamadım.
Ferda'yı yollamanın sebebi başka, değil mi?
Hayır, ne olabilir ki? Ben tamamıyla onun iyiliğini düşündüğüm için.
Nevin, ben seni iyi bilirim. Sen misafirini baş tacı eden bir kadınsın. Durup dururken kimseyi evden yollamazsın.
Tamam, haklısın. İstemiyorum gitsin bu kadın. Devamlı bela çıkarıyor ya. Evde her yere girip çıktı. Ya Timur Bey görse bir ters bir laf etse nasıl altında ezilip kalacağız düşünsene. Bak bu saatte nerede kim bilir. Birilerini rahatsız ediyor kesin. Şimdi kalkacağım, onu bulacağım, peşinden koşturacağım. Yoruldum yani. Bunaldım.
Tamam, sakin ol. Ben bulurum. Bulur getiririm.
Tekir. Aa. Mama getirdim size anneciğim. Neredesiniz? Ay geldi. Aa. Diğerleri nerede ki? Sana vermiştim ben. Dur. Mırnav neredesiniz anneciğim? Mama getirdim size. Aa. Yani başka zaman olsa miyak miyak diye gelirsiniz. Şimdi <laughs> yoksunuz ya. Aa. Aa şaka gibi.
Kusura bakmayın pisicikler. O mutfakta bir yere ihtiyacım vardı.
Müsaade eder misin?
Müsaade edemem. Sen nasıl olur da benim böyle bir duruma düşmeme izin verirsin? Ha?
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Sen daha yanlış ne yapacaksın? Sen ne zaman benden para istedin vakıf içinde ben vermedim? Nasıl olur da senin için özel olarak aldığım bir mücevheri gider satarsın?
O açık arttırma içinde herkes aynı şeyi yaptı. Ben o an bunu düşünemedim.
Düşünecektin. O çapsız herif gelip benim evimde, benim masamda, benim karıma benim aldığım hediyeyi veriyor. Düşünecektin.
Abartma Timur'u, açıkladım işte olayı.
Sen hiçbir şey açıklamadın. Sen sadece köşeye sıkıştığın için itiraf ettin. Yasemin daha benim için ne hazırladın ha? Daha ne sürprizlerin var benim için acaba?
Saçmalama. O iğrenç ortağının yaptığı densizliğin faturasını bana kesemezsin, tamam mı?
Fatura nasıl kesilir şimdi görürsün.
Yasemin, istediğin hayat bu değil miydi? Niye ağlıyorsun?
Şu an hiç sırası değil Adem. Yarın yargılamaya devam edebilirsin.
Anlat. Anlat ki kurtul benden.
Sen benim anlattıklarımı duymak istemiyorsun. Ya da anlamıyorsun ama sana şöyle bir özet geçeyim. Varoş Yasemin Yıldız şu şaşalı hayattan, lüksten vazgeçemiyor.
Adem nerede?
Ne bileyim. Bari kocana sahip çık Nevin ya. İyice boşladın bu aralar her şeyi.
Saçma sapan konuşma. Seni aramaya çıktı.
Hadi ya.
Sen neredeydin?
Ben dışarıdaydım, yürüyordum.
Ya of, telefonunu burada unutmuş ya.